Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde DNS server'ımızı nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. DNS'imizi nasıl değiştireceğimizi. Şimdi Google'da Free DNS Server diye bir arama gerçekleştirdim. Buradan ücretsiz DNS server'ları görebiliriz. Burada bir web sitesi var arkadaşlar. Buradan web server'lara bakalım. Yani DNS server olarak kullanabileceğimiz IP adresleri var. Google'ın DNS'leri var 8888, 8844 var, Control D'nin var, Quad9'ın var, OpenDNS'in var, Cloudflare var, Clean Browsing var, Alternate DNS, AdGuard DNS gibi belli DNS adresleri var arkadaşlar. Bunları alıp kullanabilirsiniz. Şimdi gelin beraber nasıl DNS adresimizi değiştirebileceğimizi öğrenelim. Şimdi buraya komut sistemi yazıyorum arkadaşlar. Sonrasında buraya ipconfig /all yazıyorum arkadaşlar. Enter'lıyorum. Şimdi burada DNS server'ım 192.168.1.1 olarak görünüyor. Şimdi bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Buradan ağ kısmına geliyorum. Şuradaki ağ kısmına geliyorum. Ağ ve internet ayarlarını açın diyorum. Evet, buradan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir diyoruz arkadaşlar. Buradan Wi-Fi'ma gelip sağ klik yapıp özellikler diyorum. Sonrasında burada internet protokolü sürüm 4'e iki defa tıklıyorum. Burada DNS sunucu adreslerini kullan diyor. Buraya tıklıyorum. Buraya 8888 DNS sunucusunu, Google'ın DNS sunucusunu vereceğim. Sonra diğer DNS sunucusuna da 8844 vereceğim. Bir tane de girebilirsiniz arkadaşlar ama daha iyi olması için iki tane girebilirsiniz. Tamam diyorum. Tamam diyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar komut sistemine geliyorum. CLS deyip ekranımızı temizleyelim. Ipconfig /all diyorum. Gördüğünüz gibi DNS server adresim değişti. 8888 8844 oldu. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bir pingleme işlemi gerçekleştirelim. Bakalım bağlantımız var mı? Ping google.com diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google'a erişim sağlayabiliyorum. Bir de DNS server'ımızı pingleyelim. Ping 8.8.8.8 diyelim. Gördüğünüz gibi onu da pingleyebiliyorum. Şu an internet erişimim var. DNS'imi başarılı bir şekilde değiştirdim. Sonraki derslerde yine örneklere devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.